Balkan Savaşları'nın 100. yılında oruçlar bu kez Osmanlı'nın başkentlerinden Edirne'de açıldı. İstanbul Bağcılar Belediyesi'nin düzenlediği iftar davetine 1000 kişi katıldı. 1000 kişi Osmanlı'nın Avrupa'ya bakan yüzü Selimiye Camii'nin gölgesinde bakın nasıl iftar yaptı.
Selimiye Camii, Osmanlı'nın ihtişamını simgeleyen önemli bir mabet. Tarihi cami bir iftar davetine ev sahipliği yaptı. Balkan Savaşları'nın 100. yılında Edirne'de şehit düşen askerler unutulmadı. Selimiye'nin gölgesinde buluşan yüzlerce kişi birlikte oruç açtı.
Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'nin bahçesi bu kez Bağcılar halkını ağırlıyor. Yaklaşık 1000 kişi iftar sofrasında bir araya geldi. Ezanın okunmasıyla oruçlar açıldı.
Geçen yıl bildiğiniz gibi Balkan Savaşları'nın 100. yılıydı. 100. yılı vesilesiyle uluslararası bir sempozyum yaptık. Bu vesileyle de bir iftarımızı Selimiye'de Osmanlı'ya başkentlik yapmış, Balkan Savaşları'nın yaşandığı ve şehitlerimizin bulunduğu, Balkan şehitlerimizin bulunduğu özellikle Edirne ilimizde bir iftar yapalım dedik ve valiliğimizin buradaki kurmuş olduğu çadırda bir akşamda misafiri biz olduk. Bağcılar'dan 300 civarında hemşerimizle, STK temsilcileriyle birlikte buraya geldik.
Edirne Valiliği'nin davetiyle İstanbul Bağcılar Belediyesi'nce organize edilen iftar davetine katılım yoğundu. Yaklaşık 1000 kişi İstanbul'dan Edirne'ye gitti, tarihi mekanda iftar saatini bekledi.
İlk kez mi Edirne'ye geliyorsunuz?
İlk kez, ilk kez ama çok sevindim. Bütün camilere dolaştık. Çok şükürler olsun belediyemize de Allah razı olsun. Mutluyuz yani, çok güzel.
Peki nasıl atmosfer? Biraz sonra orucumuzu açacağız.
Çok güzel. Biraz yorgunluğumuz oldu ama değdi yorgunluğumuzu da. Her şey güzel idi. Gördük her tarafı, ziyaret ettik camileri, namazlarımızı kıldık, Kur'anlarımızı okuduk. Çok şükür.
Hiç bu kadar kalabalıkta orucunuzu açmış mıydınız?
Yok.
İftar yemeğinde davetlilere hurma, mercimek çorbası, etli patlıcan, pilav, tatlı, ayran ve su ikram edildi. İftar yemeğinin sonunda ise Bağcılar Müftüsü Hasan Hüsnü Sula hem katılanlar hem de tüm şehitler için dua etti.
Amerika Birleşik